Aşağı yukarı yirmi kişiyi filan, belki çok daha fazla insanı dolandırmışlar. Bunlar kurmuş oldukları sayfalarla mobilya eşyaları koyuyorlar, kıyafet koyuyorlar vesaire.
sıfır beş otuz iki beş yüz elli iki yirmi dokuz altmış üç.
beş kişiyi takip almışlar. Matematiksel veri olarak o çekim yerinde, yani o çekiliş sayfası var bir tane.
Hangi Mehmet abi Defne B diye. Son numarası varsa Uğur abiye sordum.
Onlardan muhakkak o sayfayı kullananlardan biridir.
Mehmet abi at, at dedi bana.
Öncelikle o çekiliş sayfasını bir kere takibe alın. Sakın onlara da güvenmeyin. Ve onlarla ilgili de gidin yollamış olduğunuz I B A N'la ilgili önce grup kurun, WhatsApp grubu kurun dolandırılanlar.
Dur bakayım.
Ve bir arada diyelim ki yirmi kişisiniz. Hep beraber aynı gün, hiç de gecikmeyin, yedi günü geçmesin. Hemen çünkü sizinle irtibat kurup şikayetlerinizden vazgeçmek isteyecekler.
Ha, Mehmet abi de Gencer'den yazıyorum ben.
Bu konuda size avukatı da ben veriyorum.
Gencer'den yazıyorum ben.
Siz de onlardan tahsil edilecek rakamın yüzde yirmisini avukata hiç para da ödemeyeceksiniz.
Kartlarında iki tane hesap var. Bunları
Vekaletle yüzde yirmisinle bu işi çözüyorum.
Uğur abiye sordum. Sana atmamı söyledi dedi.
Organize bu çeteyi dolandırmak için deprem üstünde bunu yaptığı için, düşünün yani deprem yaşadık.
Bilgin olsun abi.
Bunlar daha halen akıllı.